Adım İsmail Ayyıldız. Rize Kalkandere Dülgeli köyünde bin dokuz yüz elli birde doğdum. on yedi yaşında evlendim. Gençliğim askere kadar hiç çayla uğraştım. Askerden sonra İstanbul'a geldim. İnşaat ustalığı yaptım. Ustalıktan kalfalığa terfi ettik. Oradan Suudi Arabistan'a çalışmaya gittim. Kalfa olarak çalışmaya gittim. Orada aşağı yukarı beş buçuk altı sene Suudi Arabistan, Mekke, e, Taif, bir de Riyad, Cidde, bu dört şehirde çalıştım. Türkiye'ye geldim. Türkiye'de aşağı yukarı on beş sene çay fabrikasında çalıştım. Rize Kalkandere çalıştım. Oradan emekli oldum. Oradan İstanbul'a, benim dört tane oğlum var, iki tane kızım var. İstanbul'a geldim. Ben Rize'de çocuklara bakamam diye çocuklara yetişti. Geldim İstanbul'a. İstanbul'da ustalık ettik, kalfalık ettik. Çocuklar yetiştirdim. Onlar da kalfa usta oldular. Ümraniye işte geldim. Ümraniye Armağan Evler Mahallesi'nden bir arsa aldım. İmece usulü ev yaptık orada. Yani kendi çocuklarımızla beraber ev yaptık oraya. Aynı binada oturuyoruz. Kendi binamız. Ben iki bin yirmi bir Aralık'ın dokuzunda hanımım vefat etti. Hanımımı kaybettim. Ondan beri yalnız yaşıyorum. O zamanki Ümraniye taşındım. doksan yedide arsayı aldım. Ev yoktu buralarda o zaman. Benim sokakta, ben Cenk sokakta üç tane beş tane ev var idi. Ondan sonra şimdi tabii daha gelişti, daha binalar yenileşti. Ondan sonra sokaklar daha refah oldu. Çocukluk dönemim fakirlikle geçti. İlkokul mezunuyum ben. İlkokula gitmek için aşağı yukarı bir kilometre yayan yol, çamurlu yoldan giderdim, gelirdim. Çamurlanırdım tabii. Rahmetli annem kızardı bana, oğlum bu havada çamuru nereye buldun diye. Her yerden aksılığımla. Rahmetli annem de pek dövmezdi bizi ama yani biz zaten iki kardeşik. Bir abim vardı, bir ben vardım. Abim rahmetli oldu. Abim akıllıydı, ben çok aksiydim yani. Hatta çoğu suçları abimin üzerine atardım. Komşuluk ilişkileri bizim İslam dinimizde bir yemek piştiği zaman komşunun hakkı var ona derler. O dönemde biz öyleydik yani komşunun yemeği gelirdi mesela bir tabak yemeğin götürür sana verirdi tatmak için veyahut da şey için. Yani göz hakkı olarak komşuluk ilişkileri çok güzel idi. Mesela benim Rize'de, benim köyümde, benim mahallemde çok güzel idi. Şimdi o komşuluk ilişkileri yok. Oturduğum binada ben altıncını tanımıyorum, üstünkini tanımıyorum, o beni tanımıyor. Eşim de elli üç sene önce evlendim. Görücü usulü oldu. Rahmetli annem, on yedi yaşındaydım zaten. Rahmetli annem dedi bana ki Hüseyin amcanın kızını sana alıvereceğiz.
Bizde konuşma hakkımız yok. Tamam dedik. Öyle bir evlendik. seksen ihtilalinde benim başıma gelen bir olay vardı. Bir gün fabrikaya çalışıyordum. Fabrikadan çıktım, eve geldim. Yatıyordum. Çocuklar uyandırdı beni. Dediler bana ki baba, gündüz tabii saat on on bir civarları. Baba jandarma geliyor dediler. Geldi çıktı benim eve. Dedi İsmail Ayyıldız sen misin? Dedim evet. Kalkandere jandarmasının geldi. Karakola kadar gideceğiz. Nedir suçum bilmiyoruz. İndim Kalkandere'ye. Kalkandere'den başçavuş dedi bana ki Rize'ye gideceksin. Sizi yarbay istiyor. Bindik askerin jipine, indik Rize'ye. Rize'ye yarbay karşısına çıktık. Sen İsmail Ayyıldız mısın? Dedim evet buyurun. Dedi ki senin Suudi Arabistan'a çalışırken senin yanında bir arkadaşın var idi. Başka bir arkadaş senin arkadaşına para verdi köye götürmek için. Bu parayı vermedi. Sen vereceksin ön dedi. Benim ne alakam var dedim. Ben kefil değilim, bir şey değilim. Hayır dedi. O zaman tabii sıkı yönetim var idi. Asker ne derse o, o iyiydi. Dedim bana müsaade et de ben arkadaşla bir konuşayım. Olmasa sekiz yüz dolar bir paraydı o zaman. Çıktık dışarı. Bir akşam Kalkandere kaymakamlık garajına yattık. on kişi yatıyordu orada. Ondan sonra ben de orada <laughs> sebeplendim sabaha kadar. Çıktık, öyle salıverdiler beni. Geldim amcaoğlumla, akrabalan, arkadaşla konuştum. Parasını ödedik. Öyle kurtuldum ondan. O zamanki şey de öyleydi yani. Bugünkü Ümraniye güzel mesela, yani çalışmaları güzel, iyidir yani her gün gelip çöpümüzü alıyorlar şimdi. O zaman öyle değildi tabii. doksan yedi, doksan sekizde, doksan dokuzda. İyi yani şükür Mevla'ya. Günümüz gençleri elimizden çıktı. Günümüzün gençlerini biz eğitemedik. Günümüzün gençlerini biz sahip çıkamadık ona. El alem sahip çıktığına, Avrupa sahip çıktığına, Avrupa'da Türkiye'yi dinsizleştirdi. Şimdi bugünkü orada sokakta bir genç çevirsen sorsan ha ki oğlum gusül abdesti kaçtır bilmiyor onu. Bu nesil elimizden çıktı. Bu bizi perişan ediyor. Biz yaşlıları üzüyor. Gençlik, çocukluk mesela okul çağında din dersini koymamız şart. Din dersini vermemiz şart gençliğimize. Hem ana baba olarak, ebeveyn olarak, hem okulumuzun öğretmenleri olarak üzerimize büyük görev düşüyor. İsmet Yıldırım'a teşekkür ederim.